Bu videomuzu Hürriyet Daily News isimli gazetemizden yapıyoruz arkadaşlar. Bir haberini aldım. World famous Cappadocia drew over sixty thousand tourists this May. Dünyaca ünlü Kapadokya, ki Kapadokya'yı biliyoruz, Nevşehir bölgesinde bulunuyor arkadaşlar. Nevşehir'de. Bu Mayıs altmış binin üzerinde turisti çekmiş. altmış bin üzerinde turisti turiste ev sahipliği yapmış. Alttaki yazıya bakalım. Turkey's world famous Cappadocia region, home to fabled fairy chimneys and stunning balloon rides, welcomed over sixty thousand tourists this May, local tourism officials said in a statement on June the eleventh. Evet, yerel turizm görevlileri, Kapadokya bölgesinde bulunan turizm görevlileri e, Haziran on birde yayınladıkları bir bildiride, mesajda şöyle demişler arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin dünyaca ünlü, dünyaca ünlü Kapadokya bölgesi ki bu bölge e, peri bacalarına ve stunning, harika, şaşırtan balon turlarına ev sahipliği yapan bir bölge. Bu Mayıs ayında altmış bin turistin üzerinde bir e, kitleye ulaşmış. Turist sayısı altmış bini geçmiş. Arkadaşlar, yazıda bunu diyor. Tabi e, o bölgede ben görev yaptım. altmış binden daha fazla da ağırlayabilirdi ama biliyorsunuz pandemiden dolayı bu sayı bu kadar olmuştur. Yoksa daha fazla olabilirdi. Tekrar okuyorum. World famous Cappadocia drew over sixty thousand tourists this May. Turkey's world famous Cappadocia region, home to fabled fairy chimneys and stunning balloon rides, welcomed over sixty thousand tourists this May, local tourism officials said in a statement on June the eleventh. Sizler de sesli bir şekilde okuyun. Telaffuzlara dikkat edin. Başarılar.